Beş vakit namazın farz kılındığı gece olarak geçmekte. Şimdi bu kandil geceleri olayı biraz o gece miydi, bu gece miydi? Allah alem. Orasını bilemeyiz. Onu her zaman anlattık. Yani hicri takvime göre biz ayarlama yapılıyor şeylerde. Kandil gecelerinde ve Ramazan-ı Şerif'in geleceği gün bile ona göre ayarlanıyor değil mi? Ne yapıyor? Her sene 10 gün 10 gün miladi takvime göre geri gidiyor. Mesela bu sene 2025 yılındayız. 2025 yılının başı. Yani ocağın 1'i ile ocağın 10'u neydi? 3 ayların başlangıcıydı değil mi? Şimdi 2025 yılının takvimine bakın. 2025 yılının takviminde bir de aralığın 20'si ile 31 arası 3 ayların başlangıcı. Yani iki tane 3 ayları var. Yani 10 gün, 10 gün, 10 gün, 10 gün her sene hicri takvim geri gider. Ramazan-ı Şerif de her gün, her sene 10 gün geri gider. Yani 35, 36 senede, 37 senede ne yapar? Döner, dolanır, aynı yere gelir. Yaşı ileri olanlar bilir. Yazın da oruç tutanlar vardı. Şimdi kışa geldin. Bu kışlarda döne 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 gidecek. Kasım derken, Ekim derken, Eylül derken yine Ağustos'a gelecek değil mi? Geri geri gidiyor, dönüyor. Kadir Gecesi de diyor ki Peygamber mesela, Ramazan'ın son 10 gününde arayın. Son 10 gününde, Ramazan ayının son 10 gününde arayın. Zaten Ramazan ayı dönüyor senenin içinde. Dolayısıyla sen hangi gün olduğunu bilemezsin. Ne Kadir Gecesi'nin hangi gün olduğunu bilemezsin. Ne Miraç Kandili'nin ne diğerlerinin bilemezsin. Çünkü 10-10 hicri takvime göre geri gittiği için şu gündür diyemezsin. O yüzden burada yapacağımız tek bir şey var. Peygamberin şu hadisini unutmayacağız. Ne diyor Peygamber? Az da olsa sürekli yapılan ibadet Allah katında daha makbuldür. Ki hepimizin üzerine farz olan 5 vakit namazı bir kere kılacağız. Ondan kurtuluş yok. Ondan kaçamazsın. Ondan kaçayım dersen öbür tarafta önünü keserler. Kılmadığın her vakit için ahiret senesiyle 1000 sene yanıyorsun. Artı bir de dünyanınkinden 3 sıfır daha koyacaksın arkasına. Güzel bir rakam çıkıyor ortaya. Yani 5 vakit namazdan zaten kaçış yok. 5 vakit namazları kıldıktan sonra kılacak olduğun peygamberin tavsiye ettiği ve peygamberin kılmış olduğu sünnet namazları kılarsan az kıl, devamlı kıl, çok kılma, az kıl ama devamlı kıl. Çünkü peygamber ne diyor? Az da olsa sürekli devamlı kılınan, yapılan ibadet Allah katında daha makbuldür. Geçen anlattık mesela. Peygamberin sürekli kıldığı namazlar akşam ile yatsı arasında evvabin namazı kılıyor. İkişer şeklinde kılıyorsun. 2-2. Mesela 2 rekat evvabin namazı kılıyorsun her gün. İlla ki o kıldığın 2 evvabin Kadir Gecesi'ne denk gelir kardeşim. Çünkü senenin içinde bir yerde gizli 365'in. Sen 365 gün boyunca her gün kılarsan 2 rekat, senin o evvabin namazın, senin kılmış olduğun o 5 vakit namazın o Kadir Gecesi'ne denk gelir. Kesin. Garanti. Matematiksel hesap. Yine peygamberin sürekli kıldığı, biraz önce okumuş olduğumuz gece namazını tavsiye ediyor ya, ikişer rekat kılınıyor da. Kıl 2 rekat, her gece 2 rekat.
Yani ihtiyaç için kalktığında, yemek için veya başka bir ihtiyaç için kalktığında gecenin son üçte birlik kısmında iki rekat gece namazı kıl. Her gün kılarsan bunu illaki o gece namazın da Kadir gecesine kesin denk gelir. Yani bu işleri yaparken böyle yapmamız gerekiyor. Yani az da olsa sürekli olacak. Hani atalarımız ne demiş? İşleyen demir pas tutmaz hesabı. Sen eğer ibadeti sürekli yaparsan sen pas tutmazsın. Senin imanın pas tutmaz. Ama maalesef biz toplum olarak 11 ay yatıyoruz. Ramazan yaklaştı. Ufak ufak kıpırdanmaya başladı millet. Kandil gecelerde gelmeye başladı ya. Ufak ufak kıpırdanmaya başladı, çalışmaya başladı. Yok kardeşim. Cenab-ı Hak 12 ay boyunca bize emrediyor namazı. 12 ay boyunca her gün, günde 5 vakit Allah bizi huzuruna çağırıyor. Bak bu minare.